Arkadaşlar bugün villaya bakıyoruz. üç artı bir. Gelin bakalım ne var. İlk salondan başlıyoruz. Böyle kocaman kocaman salon. Tabii ki sizi havuz kısmına davet ediyorum. Böyle bir manzara. Deniz çok yakın, çok çok yakın. Ve yatak odaları da havuza çıkıyor. Onlara sonradan bakacağız. Salonumuzda böyle kocaman mutfak. Her şey var burada. Böyle bayağı geniş, rahat. Hadi yatak odalarına bakalım. Birinci yatak odamız. Burada gardırobumuz. Duş kabin kocaman. Her şey rahat, geniş. Ona ayrıca seviniyorum. Çalışma masamız ya da tuvalet masamız, her şey burada. Havuzumuz, denizimiz. Böyle bir koridorları ayrıca seviyorum. Böyle bir yatak odamız. Gene de tabii ki böyle manzara. Kocaman gardırobumuz. Ve burada da böyle bir yatak odamız var. İstersek daha büyük karyola koyabiliriz. Aynı şekilde böyle. Burada da gardırobumuz. Ve ayrıca terasımız da var. Ona gidiyoruz. Haydi terasımızı da bakalım. Burada da böyle kocaman, rahat, geniş terasımız var. Orada jacuzzi koymaya her şey hazır. Tabii ki bu tarafta da mutfak, mangal koyulabilir.
Bir de güneş batımı denizden oluyor. Ve böyle bir, bilmiyorum, böyle bir manzara.